Herkese merhaba. Gelin'in yeni bölümünde köşkün büyük salonunda kapı sertçe açıldığında içerideki hava bir anda kesilir. Cihan öfkeyle adımlarını hızlandırarak içeri girer, sesi duvarlarda yankılanır. Sıla, bugün sana haddini bildireceğim derken Sıla gözünü kırpmadan onun karşısında dimdik durur. Ders bana değil, sana, der. Bu miras babamın bana emanetidir ve onu alacağım. O an araya hançer girer, elini kaldırarak iki tarafı da susturmak ister. Yeter, der sakin ama otoriter bir tonla. Unutmayın, aynı ailesiniz. Ancak Sıla'nın sesi taş gibi sert bir inatla yankılanır. Sözümü kesmeyin, hiçbir baskıya boyun eğmeyeceğim. Köşede oturan Engin, yüzleri dikkatle izleyip kendi kendine mırıldanır. Hakikati kim saklıyor? Ardından sakin bir sesle Sıla'ya döner. Eğer elinde kanıt varsa ortaya koy. Kimin hakkı olduğunu bilmek istiyorum. Sıla sessizce masaya bir dosya bırakır. Hesaplar, mektuplar, hepsi babamın adıma yazdıkları. Cihan acı bir tebessümle kağıtlara bakar. Kağıt her şey değildir Sıla, güç bende, der. O anda konu bir anda Mina'ya döner. Hançer araya girip derin bir nefes alır. Bence en iyisi Mina'yı yurt dışındaki bir yatılı okula gönderelim. Bu kavganın ortasında kalmasın. Sıla anında tepki verir. Asla! O çocuk bir pazarlık konusu değil. Gereken gözetimi bu evde sağlarız. Cihan yumruğunu masaya indirir, sesi bütün salonu doldurur. Ben göndereceğim. Karar verildi. Engin, sakin ama kararlı bir sesle karşılık verir. Bu evde kararlar herkes dinlendikten sonra verilir. Önce Mina'nın fikri. Aniden sessizlik çöker. Uzaktan bir saat tıkırdar. Sıla öne çıkar ve gözlerinin derininde yanıp sönen bir kararlılıkla söyler. Mirası ben alacağım. Mina burada kalacak. Ve Cihan, tehditlerini bırak. Ben senden korkmam. Hançer derin bir nefes alır. Yüzünde yılların yorgunluğu ve bilgelik karışımı bir ifade. Bugün olmazsa yarın, bu evi kurtaracak olan şey gürültü değil, kanun ve hakikat olacaktır. Kamera Sıla'nın yüzündeki kararlılığa odaklanırken, Cihan'ın gözlerinde öfkeyle yenilginin karışımı bir parıltı yanar. Engin kalemini alır ve fısıldar gibi söyler. Hakikat şimdi yazılacak, herkesin önünde. Cihan ise gücünü yeniden toplamak için yeni bir hamle planlar. Bu sırada Senim, yanında ona her zaman destek olan koruyucusuyla birlikte kanıtları düzenlemeye başlar. Masanın üstünde sahte borç senetlerinin fotokopileri, gizli yazışmaların çıktıları ve tehdit dolu ses kayıtları birer birer sıraya dizilir. Hançer herkesi bir kez daha salona çağırır. Engin, olan biteni tutanak gibi not ederken Mina cesaretini toplayarak konuşur. Ben evimi bırakmak istemiyorum.
O an sessizliği bir uğultu deler. Dün geceki saldırının faili, adı Metin olmayan o adam, kapıdan içeri sızmaya çalışır. Ancak koruyucu yıldırım gibi davranır, Senim'i arkasına alır ve telefonundaki kayıtları hoparlörden açar. Kirli niyetlerin yankısı salonda yankılanırken Cihan'ın yüzü taş kesilir. Gücünü korumaya çalışsa da artık kanun ve hakikat masanın üzerine taş gibi oturmuştur. Senim babasının fotoğrafına bakar, annesinin öğrettiği o sakin sesiyle konuşur. Bu miras para değil, bu ahlakın bize bıraktığı emanettir. Hançer başını sallayarak söyler. O halde yolumuz belli. Mahkemeye gideceğiz. Kimsenin canı yanmayacak, kural işleyecek. Engin belgeleri zarfa koyar, mühürler. Mina'nın kararı da yazılır. Yatılı okul yok. Danışman eşliğinde eğitim burada. Fail kaçmaya çalışır ama koruyucu onu bahçede yakalar, güvenliği çağırır. Şantaj ve izinsiz giriş delilleriyle birlikte teslim edilir. Cihan son kez Senim'e bakar. Kudreti kırılmış ama yüzünde bir parça pişmanlık. Eğer haklı olsaydın saklamazdın, der Senim soğukkanlılıkla. Ben hiçbir şeyi saklamıyorum. Koridorun ucundan anneyle babanın sessiz hatırası sanki geçip salona uğrar, toz duman dağılır, evin sesi berraklaşır. Hançer, Barış'ın odasının kapısını aralar, Engin duruşma tarihini not eder, Mina çiçekleri sular, koruyucu, Senim'in kulağına fısıldar. Yanındayım sonuna kadar. Cihan başını eğer, kısık bir sesle söyler. Ben de gerçeği dinleyeceğim. Kamera herkesi tek bir nefeste dolaşır, korkunun yerini düzen alır. Kirli sırlar toz gibi uçar, ev yeniden anne babanın emaneti olan sıcaklığa kavuşur. Hançer çay fincanlarını dağıtırken masanın ortasında küçük bir boşluk bırakır. Annesinin bir zamanlar, sözün de su gibi yeri olsun, diyerek bıraktığı o alışkanlık şimdi yeniden anlam kazanmıştır. Cihan merdivenlerden yavaş adımlarla iner, gücü hala omuzlarında bir pelerin gibi durur ama yüzündeki çizgiler artık gerçeğin ağırlığını taşır. Kapıda bir hareket olur. Dün geceki fail, adı Metin olmayan o adam, bahçede kaybolmaya çalışırken güvenlik tarafından yakalanmış, şimdi tekrar salona getirilmiştir. Koruyucu, telefonundan ses kayıtlarını, tehdit dolu konuşmaları, sahte borç senetlerini hazırlayanların isim listesini ve anlaşmalara düşülen tarih damgalarını masaya bırakır. Toz, der metalik bir sükunetle, hepsi toza karışacak çünkü saklamanın dili uzun yaşayamaz.
Senim başını eğer, babasının fotoğrafına bakar, annesinin o solgun ama güçlü gülümsemesini hatırlar ve sözlerini oradan alır. Miras, sayfaların toplamı değildir, insanın ardında bıraktığı ölçüdür. Mina köşede, çiçekleri sular, sonra döner, berrak bir sesle, "Ben burada kalmak istiyorum," der. Engin kalemiyle o cümleyi defterine yazar, altına küçük bir çizgi çeker, çocuğun beyanı. Cihan gözlerini kapatır, derin bir nefes alır. Güç bendedir, demek ister ama koruyucunun o sakin, yargısız ama durduran bakışıyla karşılaşır. Koruyucu sessizce söyler, güç, dayandığın zemin kadar yaşar, zeminin çamursa içinde boğulursun. Fail son bir hamleyle kendini temize çıkarmaya çalışır. Ben sadece emir aldım, diye bağırır. Hançer başını kaldırır, Engin not defterini açar. Kimden? Diye sorar ve isimler dökülmeye başlar. Dışarıdaki bir şirket, içerideki bir muhasebeci, miras paylarını gizlice bölen bir üçlü, hepsini tek bir vekalet oyunuyla meşru kılmaya çalışan karanlık bir ağ. Senim dosyadaki her kağıdı düzenler, sıraya koyar. Şimdi mahkeme zamanı, der. Şimdi açık kapı. Cihan sandalyeye yaslanır, bu defa sessizdir. Gücün hesapsız yanına ilk kez mesafe koymuştur. Engin, duruşma öncesi bir plan çizer. Belgelerin onayı, ses kayıtlarının adli kopyası, Mina için pedagojik danışman, evin güvenliği için geçici yönerge. Hançer, aile içi dili yumuşatmak için öneride bulunur. Herkes sırayla konuşacak. Ne istiyor, neden istiyor, hangi şartta vazgeçer. Koridorun ucundan rüzgar gibi bir anı geçer. Anneyle babanın gölgeleri duvardan duvara yürür, salona ılık bir sessizlik bırakır. O sessizlikte Cihan, beklenmedik bir dürüstlükle konuşur. Gücümle seni korkutmaya çalıştım, çünkü kaybetmekten korktum. Ama korku gerçeği büyütmez, sadece karartır. Senim'in dudaklarında kısa bir kıpırtı belirir. Ne zafer, ne öfke, sadece bitkin ama kararlı bir insanın nefesi. O zaman, der yavaşça, kirin adını koyalım ve dışarı atalım. Fail irkilir, kaçamak bakışları her şeyi ele verir. Koruyucu omzuna dokunur. Kaçmak yol değildir, der ve görevlilere teslim eder. Öğleye doğru hukuk bürosundan haber gelir. Duruşma tarihi beklenenden hızlı çıkar. Hançer, şükür der, çayı tazeler. Engin tarih yanına küçük bir yıldız koyar. Mina pencere kenarına yeni bir saksı yerleştirir. Senim üst kata çıkar. Babaannesinin sandığından eski bir yazma bulur. Kenarındaki işlemeler annesinin ellerini hatırlatır. Sabrın iğne iğne işlenmiş hali. Yazmayı boynuna dolarken aynadaki gözlerine bakar. Korkmayacaksın, sadece dümdüz yürüyeceksin. Aşağı indiğinde koruyucu onu bekliyordur.
Sessizce, birlikte, sakince şimdi der. Araba, mahkeme önünde durduğunda gökyüzü bulutludur. Yağmurun ilk damlaları taş merdivenlere düşer. Mahkeme salonunda hakim belgeleri tek tek inceler. Engin'in sıraladığı dosyalar, Hançer'in tanıklık çerçevesi, Mina'nın üstün yararı için sunulan raporlar, koruyucunun teknik dökümleri. Hepsi iç içe geçen halkalar gibi dosyaya yerleşir. Fail ifadesinde zikzaklar çizer ama ses kayıtları her kıvrımı düzleştirir. Gizli sözleşmeler, para transferleri, sahte imza izleri, tüm toz kalkar. Cihan'a sıra geldiğinde beklenmedik bir sakinlikle konuşur. İtirazlarım oldu, sertleştim. Ama bu ev benim gücüme değil, bu ailenin hakikatine ait. Hakim başını sallar. Hakikat gecikir ama geldiğinde yerini alır, der ve kararı okur. Miras davasında Senim'in hak iddiasının kuvvetli olduğu tespit edilir, evin idaresinde şeffaf kayyımlık ilkeleri benimsenir. Mina'nın yatılı okula gönderilmesi reddedilir, danışmanla evde eğitim kararlaştırılır. Tehdide teşebbüs, şantaj ve delil karartma için ayrı soruşturmalar başlatılır. Salonun kapısından çıkarken yağmur hızlanır ama Senim'in içi ferahlamıştır. Yıllardır taşınan görünmez bir yük omuzlarından kalkmıştır. Koruyucu gülümser, bir adım daha, der. Engin defterini kapatır, kayıt güzeldir çünkü zamanla yarışır ve kazanır. Hançer Mina'nın başını okşar. Bu evin kokusu değişti. Artık toz değil, taze ekmek gibi. Akşama doğru köşkte yeni bir masa kurulur. Bu kez tartışma değil, plan konuşulur. Evin restorasyonu şeffaf şekilde yapılacak. Eski eşyalar numaralanıp arşive kaldırılacak, fotoğraflar temizlenip tarihleriyle yeniden asılacaktır. Senim annesinin gençlik fotoğrafını eline alır, gözleri dolar. Babası arka bahçedeki kayısı ağacının gölgesinden gülümser gibi görünür. Anne, baba, diye fısıldar. Emaneti incitmeden taşıyacağız. O anda Cihan kapı eşiğinde belirir, yüzünde ilk kez yumuşak bir ifade vardır. Ben de bu evin onarımına katkı vereceğim der. Gücüm onarmaya yarasın. Ne af dilemek vardır o sözlerde, ne zafer. Sadece sessizce kabul edilmiş bir hayat. Cihan'ın o son sözü salonda yankılandığında zaman bir anlığına durdu sanki. Ne yağmurun sesi vardı, ne de rüzgarın uğultusu. Herkes, onun yıllardır bastırdığı o kırık cümlenin ağırlığı altında nefes almayı unuttu. Hançer, fincanlardan birini eline alıp yavaşça masanın kenarına koydu. Ardından derin bir nefes aldı. Yılların yorgunluğu göz kapaklarının kenarına yerleşmişti. Artık geçmiş değil, geleceği konuşacağız, dedi. Sesi hem yumuşak hem de kararlıydı. Engin kalemini cebine koydu. Defterin kapandığını duyuran o küçük tıklama salonda yankılandı.
Mina, masadaki çiçeklerin yerini değiştirip pencereye doğru baktı. Yağmur damlaları cama vuruyor, her damla sanki evin eski anılarını temizliyordu. Senim sessizdi. Yüzünde hem huzurun hem yorgunluğun çizgileri vardı. Koruyucu ise onun birkaç adım gerisinde duruyor, elini sımsıkı tuttuğu dosyadan ayırmıyordu. Bu dosya sadece kanıtların değil, yaşanmış acıların da bir toplamıydı. O akşam kimse uzun cümleler kurmadı. Hançer bir süre sonra ışıkları kıstı. Sadece şöminenin loş alevleri kaldı geriye. O ateşin yansımasında her birinin yüzü başka bir hikayeyi anlatıyordu. Cihan'ınki kaybın, Sıla'nınki hakikatin, Mina'nınki umudun, Senim'inki ise sarsılmaz bir direncin simgesiydi. Dışarıda rüzgar dindiğinde evin içinde ilk kez huzur dediğin şey somut bir biçimde hissedilmeye başlandı. Ama bu huzur, geçmişin külleri üzerine inşa edilen kırılgan bir sükunetti. Sabah olduğunda köşkün koridorlarına yeni bir düzen getirmek için herkes bir görev aldı. Engin belgeleri mahkemeye teslim etmeye giderken Hançer evi gezdi, kırık mobilyaların yerini not etti. Bu evde artık her şey yerli yerinde olmalı, dedi. Cihan ise uzun zamandır ilk kez çalışma odasına girdi. Masanın üzerinde toz tutmuş dosyalara baktı, parmaklarıyla eski bir fotoğrafın kenarına dokundu. O karede babasıyla yan yanaydı. Gözleri doldu ama ağlamadı. Çünkü artık suçlulukla değil, yüzleşmeyle yaşamayı öğrenmişti. Senim aşağıda mutfakta kahvaltı hazırlıyordu. Mina ona yardım ediyordu. Küçük kız ekmek dilimlerine reçel sürerken, "Artık kimse gitmiyor değil mi?" diye sordu. Senim gülümsedi, "Kimse gitmiyor Mina, herkes kalıyor çünkü ev şimdi tamam," dedi. Bu kelime köşkün taş duvarlarında yankılandı, sanki yıllar boyunca eksik olan bir cümle tamamlanmıştı. Öğleden sonra avluda hummalı bir çalışma başladı. Eski fotoğraflar temizlendi, duvarlara asıldı. Bazı odalara yeni renkler seçildi. Koruyucu bahçedeki kırık lambaları onarırken Engin döndü. Elinde mahkemenin mühürlü dosyaları vardı. Her şey resmiyet kazandı, dedi. Dava kapandı ama adalet devam ediyor. Hançer başını salladı. Hakikat işte böyle olur, bitmez. Sadece yaşamın bir parçasına dönüşür. Cihan kapı eşiğinde durdu. Bu kez bakışlarında korku değil, bir çeşit teslimiyet vardı. Bu evde artık kimse birbirini yenmeye çalışmayacak, dedi.
O an sessizlik yine çöktü ama bu kez o sessizlik bir barışın sessizliğiydi. Akşam yemeğinde herkes aynı masadaydı. Yıllar sonra ilk kez. Sıla, tabaklara çorba doldururken, "Babam olsa böyle görmek isterdi bizi," dedi. Engin gülümsedi. Belki de o yüzden bu kadar fırtına koptu. Çünkü sessizliğin ardından güneş doğsun diye. Mina kıkırdadı. O zaman artık fırtına yok, dedi. Koruyucu hafifçe gülümsedi. Fırtına biter ama geride bıraktığı yağmur toprağı bereketlendirir. Bu cümleyle birlikte odada sıcak bir gülümseme yayıldı. Gece ilerledikçe herkes kendi odasına çekildi. Senim odasında annesinin fotoğrafını duvara astı, yatağının başucuna küçük bir not koydu. Emanet korundu. Cihan kendi odasında eski belgeleri birer birer kutulara kaldırdı. Artık geçmişin yükünü taşımak istemiyordu. Hançer balkonda oturmuş yıldızlara bakıyordu. Bazen en büyük savaş, insanın kendisiyle verdiği savaştır, diye mırıldandı. Engin aşağıda salonda, defterinin son sayfasına şu cümleyi yazdı. Hakikat bazen kanıtlarla değil, cesaretle mühürlenir. Ertesi sabah, köşkün önünde yeni bir gün doğduğunda, herkes için yeni bir başlangıç anlamına geliyordu. Hançer, avluda toplananlara dönerek, "Bugün geçmişin gölgesini değil, geleceğin ışığını taşıyacağız," dedi. Mina koşarak çiçeklerini sulamaya gitti, Sıla camları açtı, içeri taze hava doldu. Cihan arabasına bindi, şehirdeki çocuk esirgeme kurumuna gitmek üzere yola çıktı. Bir zamanlar gücün simgesi olan o eller, bu kez bağış kutularına destek belgeleri bırakacaktı. Senim onu pencereden izlerken yüzünde bir gurur vardı. Bu sadece bir kardeşin dönüşü değil, bir insanın kendi kalbine geri dönüşüydü. Akşamüstü eve bir mektup geldi. Üzerinde tanıdık bir el yazısı vardı. Mahkemenin hakimi, kararda yer almayan ama kalbinde hissettiği bir cümleyi onlara yazmıştı. Bu dava bir miras meselesi değildi, bir vicdanın uyanışıydı. Hançer mektubu yüksek sesle okudu, herkes duygulandı. Mina koşup Senim'e sarıldı. "Artık hiçbir şeyden korkmuyorum," dedi. O an koridorda yankılanan çocuk sesi evin yeni kalp atışı gibiydi. Günler birbirini takip ederken köşkteki hayat yavaş yavaş yeniden şekillendi. Evin salonu artık toplantıların değil, kahkahaların mekanı oldu. Duvarlarda geçmişin fotoğrafları yerini buldu ama bu kez altlarına yeni notlar eklendi. Burada sevgi kazandı, yazıyordu birinin altında. Engin, mahkeme belgelerini arşive teslim ettikten sonra eve döndü ve yeni bir dosya açtı. Adını aile raporu koydu. Her gün evdeki bir gülümsemeyi, bir değişimi, bir affı not ediyordu.
Cihan, haftada bir kez psikolojik danışmana gitmeye başladı. İçindeki öfkeyi anlamaya, onu dönüştürmeye çalışıyordu. Bir akşam dönüşte Senim'le mutfakta karşılaştı. Bir an durdu. "Ben senden özür dilemeye geldim," dedi sade bir sesle. "Geç kaldım ama doğru zamanı bulmam gerekiyordu." Senim elindeki fincanı bıraktı, yüzüne baktı. "Özür bazen kelimeden fazlasıdır Cihan. Eğer gerçekten anladıysan affedildin bile." Cihan başını eğdi, gözlerinde ilk kez huzurun izleri belirdi. "Artık savaşmak istemiyorum," dedi. "Sadece düzeltmek." O cümleyle aralarındaki yıllık buz tabakası çözüldü. Hançer ertesi sabah onları verandada yan yana gördü, gülümsedi. "Belki de ev taşla değil kalple onarılır," dedi. O gün köşkün kapısına yeni bir tabela asıldı. Güven evi. Engin bunu not defterine yazdı. Bir zamanlar miras kavgasıydı, şimdi bir yaşam mirası. Aradan haftalar geçti. Mina okula başlamış, derslerinde çok başarılı olmuştu. Sıla, köşkün arkasındaki küçük atölyeyi sanat odasına çevirdi. Duvarlarda resimler, renkli kumaşlar, çocuk çizimleri vardı. Senim, Hançer'le birlikte evin bahçesinde bir küçük kütüphane kurdu. Raflara yerleştirilen kitapların arasına annesinin eski bir not defteri de kondu. Hakikat, susanların değil konuşanların nefesinde büyür. Bir akşamüstü, güneş batarken köşkün önünde küçük bir masa kuruldu. Herkes bir şeyler anlattı. Mina kendi masalını, Engin Adalet'in hikayesini, Sıla babasının mektuplarından alıntılar, Cihan ise bir sessizliği. "Bir zamanlar sustum çünkü korktum," dedi. "Ama artık biliyorum, susmak da bir yalandır." O an herkes sustu ama bu sessizlik bir saygı sessizliğiydi. Rüzgar hafifçe esti, duvardaki mumların alevleri titredi. Gökyüzü kararmadan önce Senim ayağa kalktı. Elindeki küçük fotoğrafı masanın ortasına koydu. Anne ve babasının gençlik fotoğrafıydı. "Her şey bunun için başladı," dedi. "Onların adını lekelememek için savaştık. Şimdi onların bize bıraktığı en büyük miras bu. Doğruluk." Hançer gözlerini kapadı, dua eder gibi bir cümle mırıldandı. Gerçek konuştuğu yerde yalan ölür. O gece yıldızlar hiç olmadığı kadar parlaktı. Köşk, yıllar sonra yeniden nefes alıyor gibiydi. Ertesi sabah, Cihan evin bahçesindeki kayısı ağacının altına bir bank yaptırdı. Üzerine küçük bir levha çaktı. Barış yeri. Mina gelip yanına oturdu. "Artık herkes burada huzur bulabilir değil mi?" dedi. Cihan başını salladı. "Evet, çünkü artık hiçbir şey gizli değil."
Haftalar ayları kovalamaya başladı. Her gün evde yeni bir hayat parladı. Engin mahkeme sonrasında adalet üzerine bir kitap yazmaya karar verdi. Adını Sessiz Tanık koydu. Sıla, Mina'nın öğretmeniyle birlikte yeni bir eğitim projesi başlattı. Köydeki kız çocuklarına ücretsiz dersler vereceklerdi. Senim, annesinin sandığından çıkan yazmayı köşkün girişine astı. Her sabah oradan geçerken elini dokunduruyor, "Burası şimdi tamam," diyordu. Koruyucu, artık sadece bir güvenlik değil, ailenin bir parçası olmuştu. Her akşam verandada oturur, uzaklara bakar ve mırıldanırdı. Hakikat korunduğu sürece evler ayakta kalır. Sonbahar geldiğinde köşk bambaşka bir renge büründü. Sarı yapraklar avluda dans ederken içeride kahkahalar yükseliyordu. Cihan bir gün bahçedeki bankta otururken Engin yanına geldi. "Ne hissediyorsun?" diye sordu. Cihan derin bir nefes aldı. "Hafifim," dedi. "Yıllarca ağırlık taşıdım. Meğer sadece bir kelime yetermiş, affetmek." Engin gülümsedi. "O zaman artık kayıt tamam," dedi ve cebinden defterini çıkardı. Son sayfaya bir cümle yazdı. Bittiğinde değil, dönüştüğünde hakikat olur. Akşam yemeğinde herkes yine aynı masadaydı. Hançer çayı tazeledi. Mina küçük bir hikaye okudu. Sıla yeni çizdiği tabloyu gösterdi. Cihan uzun zamandır ilk kez kahkaha attı. O ses, evin duvarlarında yankılandı. Geçmişin gölgelerini tamamen sildi. Gecenin sonunda Senim balkona çıktı, gökyüzüne baktı. Yıldızlar arasında sanki annesinin sesi duyuldu. "Emaneti korudun kızım." O an gözlerinden bir damla yaş süzüldü ama bu kez sevinçten. Sabah olduğunda evde bir not asılıydı. Hakikat korunur, aile iyileşir. Bu cümle köşkün yeni mottosu oldu. O ev artık sadece bir mirasın değil, bir dönüşümün simgesiydi. Her duvar, her eşya, her nefes bunu fısıldıyordu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.